Herkese merhaba, ben Çisem, kanalıma hoş geldiniz. Markete gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çünkü son bir aydır tek aktivitem haftada bir gün 10 dakika markete gitmek. Makyajlı falanım ama makyaj onun için yapmadım. Online dersim vardı, o yüzden yaptım. Yani böyle tuhaf hissediyorum kendimi. Şey gibi değil mi? Hani böyle bir şeyden kaçıyormuşum <laughs> ama neyden kaçtığımı bilmiyorum.
Panik oluyorsun ya içeriye girince bir an önce halledeyim çıkayım gideyim diye, ondan oluyor.
Evet. Aşırı paniğim, çabucak halledeyim. Hiçbir şey düşünmeden alacak mıyız, almayacak mıyız düşüncesi bile yok. Al çık yani. O moddayım. Birazdan siz de göreceksiniz. Bayağı eğlenirsiniz yani benimle. Aşırı korkuyorum. Böyle insanlar bana doğru yaklaştıkça böyle raflara falan kaçıyorum. Bu arada hava çok güzel. En son bir ay önce karantinaya girmeden önce bayağı soğuktu hava. Şimdi ben direkt tişörtteyim. Antalya'ya yaz gelmiş. Ve hiç mevsimlik hiçbir şey giymedik arada.
<laughs> Sen tişörttesin, ben montlayım.
<laughs> Sen monttasın. Niye, sabah soğuk muydu?
Sabah serindi, evet, hava bulutluydum.
Ha. Bayağı hava güzel. Evde de güzeldi bugün. O zaman birazdan markette görüşürüz. Ve Migros'u <laughs> gördüğüme bu kadar sevineceğim. Aşırı mutluyum ama aşırı stres. Geldik. Hadi başlayalım. Hazırım. Çok hızlı olması lazım. İyi, bunlar çok güzel. Muz aldım. Roka alıyorum. Nane alalım. Nanemiz az kaldı. Her şeyi paketlemişler. Aşırı iyi. Direkt alıyorum geçiyorum ya. Çok güzel valla. Aşırı çok güzel. Armut alalım.
Al.
Armut alalım. İlave. Yeşil elma alalım. Soğan alacağım. Şöyle. Aşırı mutluyum şu an. Mantar alalım. Aktivia alacağım. Aktivia'lara gidelim. Hardal alalım. Bir şey yok. Bizim sevdiğimizden yok. Limon var.
Al ya, ne kadar kötü olabilir.
Zencefil deneyelim bir de.
Tamam.
Aynen. Bir de şundan denemek istiyordum. Bir tane alayım. Sevmezsek en azından birlikte içeriz. Smoothie'si laktozsuzmuş bak bu da.
Tamam.
Tamam. Şimdi ya şu Migros'un tam yağlı yoğurdundan aldım. Süt alacağız. Sütü unutmayalım. Bunu da aldık.
Buradan devam ediyoruz. Sütlerimizi alalım. Sütlerimi de aldım. Makarna aldım. O acayip kalabalık ya. Şundan alacaktım bir tane. Buraya acaba ne almaya geldim tahmin et. %70 sana fazla gelir istersen. Şey al. %54 olandan al. Bitter çikolata aldık. %54 kakaolu. Devam ediyoruz. Şey söyleyeceğim. Sosyal mesafe sıfır. Sosyal mesafe diye bir şey yok.
Ne fark var çupralar arasında?
Birisi denizde üretim, birisi orijinal deniz doğal. 1 kilo 56 gram, 42 lira 13 kuruş yaptı.
Tamam.
Başka bir isteğiniz var mı?
Başka
Haklarını çizeyim, birer tane çizeyim.
olur. Hı hı.
Bir tane mi?
İki tane abi. Hı hı.
Sodalarımızı da aldık. Devam. Süt aldık, meyve, yoğurt, mantar aldık, kaşar peyniri aldık. Soda, probiyotik aldık, makarna aldık. Tamam, noodle'larımızı da aldık. Balıklarımızı alıp artık kasaya gidebiliriz. Çok bile uzadı işimiz. İnanılmaz bir kaos var Migros'ta. O zaman şimdi kasaya gidebiliriz. Hadi bakalım kasaya. Arabaya gidelim. Şunları koyalım, sonra eldivenlerimizi atarız. Çok stresli bir iş. Allah.
Ben stresi falan değilim. Senin stresini yaşıyorum sadece.
Ben aşırı stresliyim ya. Eldivenleri şu şekilde içine değerek çıkardım. Hadi gidelim. Alışverişimizi bitirdik. İnanılmaz bir kargaşa, karmaşa. Zaten izlemişsinizdir. Kimse sosyal mesafeye dikkat etmiyor. Herkese nasıl olsa eldiven var, maske var diye hiç sosyal mesafe falan yok. Ama Migros görevlileri uyarıyordu sırada falan beklerken uyarıyorlardı yani. Böyle. İşte benim de tüm sosyalleşmem <laughs> bu kadar. Bu hafta da bunun sonuna geldim. <laughs> Başka da yok yani. Yapacak bir şey yok. Yürüyüşe bile gitmiyorum. Çünkü çok korkuyorum. 16 Mart'ta okullar kapanmıştı. Bir aydır evde karantinadayım. Haftada bir gün 10 dakika, bilemediniz 15 dakika markete gidiyorum. Normalde de A101'e gidiyorduk. Orada da 5 dakika sürüyor. Bugün yine büyük olunca Migros biraz daha böyle ortam <laughs> görmüş oldum, iyi oldu. İşte böyle. Şimdi bunları eve gidince dezenfekte edeceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.